Bundan yaklaşık yedi sekiz ay önce Elraenn'in futbol takımı olan Limon F C yurt dışında düzenlenen Kings World Cup'ta yarışmıştı. İlk başta her ne kadar her şey güzel gitse de daha sonrasında takım maalesef ki erkenden elenmişti. Maçları bayağı ucu ucuna kaybetmiştik. Ve bir de üstüne Holmes'un rezil olayı falan derken Türkiye'nin bütün gündemi bir anda Holmes olmuştu. Ve Holmes'tan maç hakkında konuşmaya fırsat bile gelmemişti. Ancak bu sene umuyorum ve görüyorum ki işler çok daha yolunda gözüküyor. Türkiye milli takımı şu anda yine Kings World Cup'ta mücadele ediyor ve milli takımın temsilciliğini Elraenn yapıyor. Takımımız ilk maçını Ukrayna'ya karşı gerçekleştirdi ve bu maçta ezici bir galibiyet aldı. İkinci maç ise Kolombiya'ya karşıydı fakat maalesef iki sıfırdan üç iki kaybettik. Üçüncü maç ise elenme maçımızdı ve İspanya'ya karşı yapıldı. Fakat kalecinin mükemmel kurtarışları ve takımın çok iyi oynamasıyla birlikte bu maçı da üç iki kazandık. Sıradaki rakibimiz ise belki de turnuvanın en güçlü ismi olan Brezilya olacak ve eğer ki bu maçı kazanırsak büyük ihtimalle zaten şampiyon olacağız. Ama maalesef bugün konuşacağımız konu bunlar değil. Çünkü bu turnuvada yine maalesef ki geçen seneki olaya benzer bir rezillik yaşandı. Ha neyse ki bu sefer rezil olan taraf biz değiliz. Ancak hedef maalesef ki biziz. Kolombiya milli takımını temsil eden Westcol isimli bu yayıncı ki kendisi baktığım kadarıyla dünyada bayağı bir ünlüymüş. Hatta Kick'te en fazla aboneye sahip üçüncü kişi falandı galiba yanlış hatırlamıyorsam eğer. Ve bu denli büyük kitlelere hitap eden bu yayıncı Türkiye ile olan maç esnasında Türkler için çok iğrenç ifadeler kullandı. Kesitlerin tamamını buraya koyamayacağım çünkü gerçekten de çok iğrenç ve ırkçı söylemler var. Hani YouTube bana bundan dolayı sıkıntı çıkarabilir yani o derece söylüyorum. Özetleyecek olursak eğer bizim bok gibi koktuğumuzdan ve Rexona'nın Türkiye'ye uğramadığından falan bahsediyor. Bir diğer klipte ise futbolcumuz gol atıp secde ettikten sonra onun dini inancıyla alakalı bayağı ağır kelimeler kullanıyor. Ve dediğim gibi bunlar çok ırkçı söylemler olduğu için hepsinden açık ve net bir şekilde bahsedemiyorum. Ve işin kötü olan kısımlarından birisi ise şu. Biz mesela Holmes olayı yaşandığı zaman Holmes'a tepki göstermiştik. Çünkü buradaki tek suçlu diyebileceğimiz taraf oydu. Ancak yabancı taraftarlar bu konuda bizi desteklemek yerine Türklere yayında dakikalar boyunca hakaret eden bu adamı destekleme kararı aldılar. Dürüst olmak gerekirse benim için çok da bir sıkıntı yok bu arada. Ben bunu kalite farkı olarak görüyorum. Yani biz bir yanlış yapıldığı zaman kendi içimizden olan kişiye bile tepki koyabiliyorken bu rezil insanlar maalesef ki bunu yapamıyor. Ve yorumlar kısmında Türklere ırkçılık yapmaya devam ediyorlar. İşin komik taraflarından birisi de yani dinime küfreden Müslüman olsa. Ulan açık konuşacağım. Hepimiz biliyoruz ki siz götünüzü bile yıkamayan insanlarsınız. Götünüzde bokla geziyorsunuz. Sonra bir de gelmişsiniz Türkleri pis olmakla suçluyorsunuz. Hayır bir de bu insanlar o kadar gerizekalı, o kadar cahil insanlar ki yorumlar kısmında Türk olduğunu iddia ettikleri birkaç tane görsel paylaşmışlar. Fakat görseldeki kişilerin Türk olmadığı gayet ortada. Adamların coğrafya bilgisi hakikaten sıfır yani. O yüzden de ben bu olayda bayağı bir sinir olup bu adama laf söylemek yerine haline gerçekten acıdım. Çünkü bu kadar cahil olup da bu kadar fazla takipçiye sahip olmak yani bizim ülkeden daha beter olduklarını bu şekilde kanıtlamış oldular. Ya bir de ben gerçekten anlayamıyorum. Uyuşturucu ticaretiyle tanınmış bir ülke nasıl olur da Türkiye ile alay edebilir? Ulan Kolombiya yazdığınız zaman görsellerde ilk olarak Pablo Escobar çıkıyor a**ına koyayım. Siz ne anlatıyorsunuz birader? Gözünüzü seveyim ya. Neyse elbette milli takımı temsil eden Elraenn de bu konuda susmadı ve konuya ilişkin şöyle bir açıklama yaptı.
Bu öyle şey değil. Ya yok, ben şimdi tabii çok geç gördüm bunu. Canlar sabahtan görmüşler.
Şu an bir özet geçmem gerekirse bu arkadaş e, bir ileri geri bir konuşmuş galiba. Bir koku muhabbeti yapmış. Bir de üstünden gidip ne yapmaya çalışıyorlar diye sorguladı. İşte yatıyorlar ya yere, kutlamadı yere öpüyorlar falan. Onunla ilgili bir tiye alma durumu yapmış. Ondan sonra bu da tabii yayılmış. Ben bunu ne zaman gördüm? Herhalde böyle bir altı saat beş saat önce. Ama konu sabahtan zaten gitmiş şeye, Kings League tarafına. İlk gruptan bahsedeyim. Grupta tabii bizim oyuncularımız bunu görüyor, atıyorlar. Orayı bir sakinleştirdik. Orada bir sıkıntı yok artık. Yani arkadaşlar önünüze bakın. Can da orada takımla ilgilenen nerede hani? Abi şu an bizim odaklanacağımız tek şey profesyonel kalıp tamamen şeye gitmek. Profesyonel olup o maçlarımıza odaklanmak gerekiyor dendi. Orayı bir toparladık. Ondan sonra ben Can'la görüştüm. Kings League'de de bir yaptırım yapılacakmış. Kings League'in tüm yönetim kadrosu da Can'la konuşmuş. Hatta hiç hoşlarına gitmemiş bu durum.
Anladığınız üzere kendisi gerekli şikayeti zaten yapmış. Kolombiya'ya bundan dolayı bir yaptırım uygulanacak fakat yaptırımın ne olduğu şu anda bilinmiyor. Zaten büyük ihtimalle bundan dolayı da yayıncının bayağı bir götü tutuştu ve bir sonraki yapmış olduğu canlı yayında bütün Türklerden özür diledi. Özrünü yiyeyim senin. Kabul falan etmiyoruz. Senin gibi rezil insanlar bizden özür dilese ne olur, özür dilemese ne olur? Sen hiçbir konuda bilgisi olmayan cahil cühelanın tekisin. O yüzden senin özrünün herhangi bir hükmü yok yani. Ve dediğim gibi zaten yaptırımlardan korktuğu için özür diliyor yani buna emin olabilirsiniz. Büyük ihtimalle turnuva bittikten sonra bize hakaret etmeye, küfürler yağdırmaya devam edecektir. Etsin canım, çok da umurumda. Ama umuyorum ki bu turnuvadan şöyle sağlam bir diskalifiye cezası alırlar da akılları bir güzel başına gelir. Bakalım takipçilerin Kolombiya senin yüzünden elendikten sonra seni halen daha desteklemeye devam edecekler mi? Sana ne kadar sadıklar bunu göreceğiz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.